kanatlarına dokunamıyorum baba. Sensiz bir hayatın tümceleri nereden toplanır, nasıl döşenir, yan yana acısı sensizliğin. Bilmiyorum baba. Sesimi kırdılar. Yıkımlar üst üste geldi. Sırasını bekleseydi fark eder miydi? Vicdanım kolayca ahkam kesiyor. Kıymetini bilmediğim her gün hesap soruyor. Yarınlar birbirine dolanıyor. Geç kaldığımız her günün peşinden nefes nefese koşarsam tutabilir miyim koptuğumuz yerden baba? Şimdi avuçlarıma sensizliğin hüznünü biriktirdim. Kemiklerime toprak değmeden yitip gittim. Sabahlarım artık darmadağınık baba. Savrukluğumu kollarından tutup dışarı atasım var. Uzağına düşmenin korkusu şimdiden sardı bedenimi. Bu Nisan ayında sesin çoğalıyor. Tel tel, döke saça, sağanak sağanak yağıyor. Düşen yapraklar ayaklarıma dolanıyor. İstemeyi bilmeyen masum yanım içimdeki kalabalığı susturamıyor baba. Çocukluğum saçaklardan sarkan buz parçalarına zor tutunuyor. Sensiz bir gün uyanacaksan söyle. Güneş bir daha doğmasın baba. Bilirim düş ile gerçek arasında gidip gelmelerimi. Bilirim aynı tende buluşmaz çocuksu hayallerim. Kuytu köşelere sürüklenir, hep uzağa atar beni gözlerim. Siyah beyaz bir ana olarak kalacak pencere kenarındaki yerine sessizce oturuşun, uzaklara dalıp dalıp gidişin. En iyi sen bilirsin ölümün burukluğunu, gökyüzünden öksüzlüğüne yağan kar tanelerini en iyi sen bilirsin baba. Anlat Nisan, anlat içime düşürdüğün ateşi. Ben dokuz canlı değilim. Ben de korkularıma ölüp ölüp dirildim. Ünlem yüklü sayfalar biriktirdim. Birkaç günde nasıl eksildim sen şahitsin. Önümden çaldıklarım ile boş duvarlara sabırdan bir çivi daha çaktım. Bölüne bölüne yalın ayak kaldı yaşıma sevincim. Tuttuğum şu kalem kuru bir dal parçasından başka ne? Uzağındayım şimdi söylemek istediklerimin. Kanatlarına dokunamıyorum baba. Harfler anlamını yitirdi, noktalar boşlukta kaldı. Bundan sonra kuş tüyü yastıklara değil başımı koymak, derin uykular haram oldu. Yokluğun koca bir taş gibi oturdu yüreğime. Git gide, git gide. Sana mı benziyorum ben, ne? Şimdi gözlerim yalnız gezen bir yıldızı arıyor. Bugünlerde hüzünden başka kimse elimi tutmuyor baba. Kalemimin ucunda ölümün kokusu. Kabustan gerçeğe bilmediğim bir yol varmış baba. Düşüncelerim donuyor. Kanatlarına dokunamıyorum baba. Dokunamıyorum dokunamıyor. Harmanım ben Harmanım Kırk satırla Eğletmen beni Söyletmen beni Ağlatman beni Aynalar Aynalar Eğletmen beni Söyletmen beni Ağlatman beni I'm like not I...